Evet arkadaşlar. Bitirdim. Şurası ev. Şurası mob. İskelet çağırma şey. Şurası şey. Hepsini yakından göstereceğim şuraya falan. Şu anlık bir gözden gösteriyorum. Burası zaten sınırsız su kaynağı. Şimdi buradan çıkıyoruz. Şöyle zıplıyoruz. Burada işte fırınlarımız var. Burada şey, buraya sandıkları taşıyacağım. Yani bir saat kırk dakika olduğu için birazcık şey, onu da öbür bölüm zaten taşırım büyük ihtimalle. Şimdi burada iskelet farmı var. Şurada hunilerimiz var. Sandıklara bağlı. Mesela göstereyim. Şuraya doğru atamıyorum. Neyse işte bakın daha demin mesela bunu ayarlamak için blok kırdım. Şuraya düştü. Şöyle göstereyim. Çalışıyor yani. Bir tane iskelet çıksa aslında çok güzel olacak da çıkmıyor. Yani daha demin çıktı işte, bozmam gerekti. Bir, hepsi aşağı düştü. E, yapacak yok işte, yapacak yok arkadaşlar. Neyse. Gidelim artık bence.